Hey! Bana da biraz versene. Aman tanrım. Adam bana bakıyor. Selam. <laughs> Görüşürüz Kate. Ne? Biraz alır mısın Adam? Şekerlerimi o çocuğa harcıyor. Ha? Aslında bundan daha iyi bir şeyler yapabilirim. Şekerleri fırçanın içine koyabilirsin. Bu kısmın altının tamamını doldur. Şeker krizin tutunca da saçını taraman yeter. Ha? Versene. Neyse. Ay! Bununla da silemem. Büyük silgimi evde mi unutmuşum? Bunu kullanayım. Aa, onu kullanma, bunu al. Niye? O silgi değil. Şekerlerimi sakladım oraya. Bana da versene. Nasıl yapıldığını göstereyim. Silgiyi şöyle çıkararak başla. Bir maket bıçağıyla ucundan biraz kes. Sonra orta kısmını kes. Ortadaki parçayı kenara koy. Şimdi daha büyük parçayı kağıdın içine yerleştir. Ama tam sokma. İşte şekerleri buraya koyacaksın. Kapamayı da unutma. Mide ağrılarımı silip atacak. Nefis. Ay Lily, umarım emniyet kemerini takmışsındır. Hey kitabım. Of ya, yerimi kaybettim. Çok sağ ol Lily. Ay, vicdan azabımı çektin Lily. Belki kendini affettirmenin bir yolu vardır. Tek gereken bir ataş. Şunun gibi sıradan bir ataş al ve uçlarını içe katla. Sanki X gibi görünmeli. Bir tanesi hazır olunca başka renkteki ataşlarla da aynısını yapabilirsin. Ay çok şekerler.
Hey Amy, şuna baksana. Bu minik şeyle yerini bir daha asla kaybetmezsin. Ay, küçük bir kalp gibi görünüyor. Ah, neyse, içim rahat etti. Hem kendime de birkaç tane yaptım. Nihayet günün son dersi. Neyse, yerleşelim bari. Şunlar kesinlikle lazım. Ay, bunun olacağını bilmeliydim ya. Eyvah, Amy geliyor. Hey, aman dikkat et. Olamaz, işte düşüyor. Of, hey, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni öldürmeye falan mı? Yemin ederim böyle olsun istemedim. Ah, tamam tamam. Aslında sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Ortalıkta hiç boş şişe var mı? Bir bıçak al ve şişenin üstünü boynunun hemen altından kes. Aman ellere dikkat. Sonra bir fermuar al ve yarıya kadar aç. Fermuarın bir yanının kumaş kısmına sıcak silikon sık. Aman dikkat et, parmaklarına gelmesin. Silikon kurumadan fermuarı şişenin kestiğin yarısının içine yapıştır. Şimdi kalemlerini al ve geçici kalem kutusunun içine koy. Artık güvendeler. Kalem lazım mı Lili? Ay çok tatlı. Teşekkürler. Evde böyle sevimli bir tane yapabilecekken neden kalem kutusu satın alasın ki? Ay şu öğrencilere bakın nasıl çalışıyorlar. Ama hiçbir şey boş bir tutkal şişesi kadar işi bozamaz. Hadi ama içinde biraz kalmış olmalı. Ah Amy zamanını boşa harcıyor. Pekala, ver bakalım. Bunu çıkarmak için erkek gücü gerekli kesinlikle. Pekala, bana bir dakika ver. Kas gücü göreve başlıyor. Hala sıkıyorum. Tamam. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Orada tutkal var biliyorum. Ay, tutkal da bütün hışmıyla dışarı fışkırmaya hazırmış. Of ya, azıcık lazımdı. Bütün ellerimin tutkal olması değil. Ay. Al sana erkek gücü. Tutkal kapakları kurumuş tutkalla tıkanmışsa onları bir kaba koy ve banyo yapsınlar. Kapakların üstüne sıradan sıvı yağ dök, tamamen kaplansınlar. Şimdi tutkal gevşeyene kadar biraz beklesinler. Şimdi de bir kağıt mendille her birini temizle. Bak, hiç kurumuş tutkal kalmadı. Artık yeni eserin üzerinde çalışırken tutkal fışkırtma kazalarına son. Sadece ihtiyacın olduğunda temiz, akışkan tutkal var. Aman ya, şu tutkal ellerimden hiç çıkmayacak sandım. Oo, o kötü şeyi benden uzak tut.
Selam Kevin. Anlaşılan Emi derse zor yetişmiş. Neredeyse 10 dakika gecikti. Kevin de ne yapıyor orada? Bir dakika, yoksa bugün daire çizme günü mü? Olamaz. Pergel getirmeyi unutmuşum ya. Hadi ama bir yolu olmalı. Belki bu keçeli kalemler günü kurtarır. Kendine bir pergel yapmak için parmağını kağıda koy ve döndüre döndüre çiz bak. Eğer sarsmadan yapabilirsen mükemmel bir dairen olur. Evet, müthiş görünüyor. Kimse buna serbest elle çizilmiş bir daire demez, değil mi? Oo, kaykaycı yere fena yapıştı. Ay pardon hocam, hemen kaldırıyorum. Videonun kalanını okuldan sonra seyretmen gerekecek anlaşılan. Müthiş bir fikrim var. Amy, denediğimiz şu eski telefon numarasını yapalım mı? Bir dahaki sefere sınıfta video izlemek istediğinde önünde oturandan yardım iste. Telefon kılıfını arkadaşının tişörtünün altına şöyle sok. Şimdi telefonu arada tişört olacak şekilde kılıfına tak. Sık olmasına dikkat et. Hey, o da neydi? Ha, cidden mi Kevin? Telefonunun arkadaşının üstüne takılı olduğunu unutma. Kendini ele vermemek için sesin kısık olduğundan emin olmalısın. Kevin, sen ne yapıyorsun orada? En iyisi gelip ne olduğuna bir bakayım. Çabuk kanıtları sakla. Ah, merhaba hocam. Buraya sizi hangi rüzgar attı? Yakalansam fena olurdu. Pekala, Emi, tehlike geçti. Yeni bir akşam üzeri ve yeni bir sanat projesi. Ne haber kızım? Ben de şurada resim yapsam sorun olur mu? Önce eşyalarımı çıkarayım. Merhaba boya paleti ve fırça. Fırçasız ressam mı olur zaten? Hadi ya, bunu nasıl kullanacağım şimdi? Gidip yeni fırça satın alacak vaktim de yok. Hey, şunlar kulak pamuğu mu? Bunları fırça yerine kullanabilir miyim ki? Şunları bir saniye için ödünç alıyorum, tamam mı? Hey, onlar bana lazım. Ah, diş fırçası da işe yarar. Tamamdır. Tamamdır. Bu malzemelerle işe hazırım. Bu sanat tüyosu için büyük bir beyaz kağıda ve dayanıklı bir lastikle bir araya getirdiğim bir sürü kulak pamuğuna ihtiyacın olacak. Kulak pamuğu destesini boyaya bandır. Her yere eşit gelmesine gerek yok. Bunu yaptıktan sonra kağıda rastgele dokundur. Farklı renkler eklemek içinse bir tane kulak çubuğu seç ve onu dilediğin renge daldır. Bu yeşil noktacıkların arasına çizeceğin kahverengimsi çizgilerle şahane ağaçlar yapabilirsin. Diş fırçasıyla da resmin daha gerçekçi görünmesini sağla. Ufak dokunuşlarla şahane çimenler yapabilirsin bak. Yeni şaheserime bakmak ister misin? Vay, adeta modern zamanların Manet'si gibisin. En son olaraksa şaheserini asabileceğin bir duvar bul. Çünkü buna her zaman bakmak isteyeceksin. Duvar boyamak basit gözükse de biraz zorlayıcı olabilir.
Hey, boya dikkat et! Ben az önce çıplak ayakla bir kase boyaya mı bastım yoksa? Oo, ne yapacağım şimdi ben? Sürekli telefonuna bakarsan olacağı bu Bella. Aa, ama şahane bir çözümüm var. Uzun bir maskeleme bantı al ve pantolonun üstüne yatay olarak yapıştır. Şimdi bir süngerle farklı renkten boyayı üstüne sür. İşin bitince bantı çıkar. Tasarıma daha fazla ya da farklı renklerde boya eklemeden önce daha fazla bant yapıştırmayı da unutma. Boyanın kurumasını bekle. Ay, şimdi işim bitmek üzere. Artık ayaklarımı uzatabilirim nihayet. Ah, ne güzel geldi ya. Ay Bella, alışverişe gidecek zamanı nereden buldun? Ama kıyafetlerini birer sanat eserine dönüştürmek varken ne diye alışverişe gidesin ki? Hatta şu boyayla neden yaratıcı bir şeyler yapmıyorsun ki?